Selamlar arkadaşlar. Nasıl toprak Graves aldım abi. Şöyle Graves'a full can çalma build deneyeceğim. Yeni sezon bakalım nasıl olacak. Can çalma nerflü ama fightlar uzun sürüyor. Graves'a daha güçlenmiş oldu bununla birlikte. Full böyle can çalma alsak Graves'a acaba nasıl olur diye merak etmiyor değilim. Şöyle mahvolmuş bile alacağım bu arada. Tekrar can çalma varsa çekeceğim. Ama eşyalar eskiden daha fazlaydı galiba ya da A D C'de kasılıyordu. Şu an kasılmıyor değil mi? Yok, Hydra falan kasılıyor galiba. Aynen alabiliriz. Hepsini alacağım. Zırh teşme alacak mıyız? Allah ne oluyor lan? Lan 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 ne oluyor lan orada? Şaydır oğlum. Bir şeyler oldu orada. Dur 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 dur. Ne oluyor lan orada? Allah Allah Allah. Geldim buraya. Ne yapıyorsunuz lan? E kanka kayıtlarsın ha. E. Ne oluyor? Manyak mı lan bu Vladimir? <laughs> Ghost'a bastı. Deliye bak. Manyağa bak. Ne oldu? Geçeceğim mi lan buradan? üç milyon ölürken şöyle bir... Aynen. üçünü açtırdım. Okey. Güzel güzel güzel. Hoppa. Hadi bakalım aslan parçası. Nasıl vurdu lan o bana? Kaçma. Ama vuramaması lazımdı bu arada. Kaydım vurdu. Güzel güzel. İyi başladık bence. E, level'de öne geçtim.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ee. E kanka. <laughs> Aynen. Kesinlikle öldüm şu anda. Şu an öldüm kardeş. Yat aşağı bakayım. Güzel. Şimdi şuradan minyonda ittim var. Aa, itemeyeceğim. Büyük milyon wave'i geldi. Çocuk şanslı ya. Smite might yok değil mi büyük minyona?
Işıklar söndü.
Hadi oğlum. Bu arada top lane'de Graves hala güçlü bence.
Bence
Büyük kaçtı ama niye böyle bir şey yaptım? Hızlı olmam lazım. Adamı geçirmeyeceğim. Aynen böyle bak. Güzel. Şöyle şu da hareket bana yani riskli bir hareket ama bence sorun değil ya.
gıdıklayacağım.
Tamam güzel. Biraz minyon kaybetti ama gene minyon alacak bayağı ya. Manam olsa daha iyiydi ama. Olsun. Şu minyonları alalım bence şuradan. Güzel. Oh dört oldu mu? iki level değil mi? Okey. Pet alabilir miyim? Yani alabilirim gibi. <laughs> Çok gıcık değil miyim? Oo öyle şey bak benim. <laughs> Çok gıcık. Gıcık oynuyorum ya. Güzel güzel. Şu wave it base alalım bence.
Beni kovalarsa yakalayamaz şu anda ama üçler olursa belki. Allah yanlış mı vurduk? Tamam. Plate alamadık. Çıkıyorum ben. Bu ne? Neyse base açacağım. Teleportum var. Plate alacağım. Şu an alamıyorum ama. Plate alacağım. Nocturne galiba bot katıla gitti. Ee, can çalma direkt alsam mı lan? Yok direkt kılıç mı alsam? Yok direkt can çalma alacağım. E, can çalma alacağım. Teleport koyacağım. Ne oldu? Oğlum adam ghost'u yoktu lan. Nasıl kesti seni bu? Ha kaçarken bundan kill almış. Ama yok item yok ki. Ölmüyor da ha. Adam ölmüyor usta. Öldü mü? Ölür inşallah. Güzel. Yeni full pushlayacağım. Plate kazacağım arkadaşlar. Amacımız plate kazmak. Levelde de öndeyim. Bayağı minyon kaybetti şeyde. Çok güzel. Böyle yakın oynarsam bence çocuğu tokatlarız. Güzel ignite kankam. Can çalmamız için çok sorun değil. Ee. Lan adam ölmedi lan adam. Kötü oynadık burayı. Help. Lan vursam Vladimir geliyor ya. Ya kötü oldu. Vurmasam iyiymiş. Keserim dedim Nocturne'u da Q'yu duvara vurdurdum, adam hasar yemedi. Burada bir tık kötü oynadık ya. Hasar da çok azdı. Niye öyle oldu? O kadar da armor stackledim. Pek vuramadık çocuğa. İki kılıç olsa kesermişim. Neyse sete gittik. Ama adam asist aldı. Çok ekstra bir yaptık. Orada aslında flash'im varken sete dönebilir miydim? Yok, setin canı yüzde otuzdu ama set ölmezdi orada. Burada ben plate aldım değil mi? Aldım mı? Almadım lan galiba. Kesin plate almadık. O kadar vurduk vurduk plate almadık. Set ne yapıyorsun lan? Üf farma bak. Minyonlar beni mahvediyor. Neyse minyonlar kör olduğu için beni görmediler acı. <laughs> E kardeş. E kardeş. Güzel. İyi deneme. İyi deneme kardeşim ama maalesef benim şampiyon bir tık daha güçlü. Çünkü kite'leyebiliyorum onu. Ya topta range şampiyonlar güçlü arkadaşlar ama kırılganlar. Graves bunu aşıyor. Graves'ta bu kırılganlık yok hacı. Anladın mı? Graves kırılmıyor abi. Şa- tank yani şampiyon. De can çalma build yapacağım için bayağı tanklaşacağım. Şey almam lazım ya. Şu milyonlar fazla olan eşya almam lazım. Hem daha çok can çekerim hem daha az iterim lane'i. Şunu almam lazım. dokuz yüz elli gold diyor, alamıyorum. Ay plate alabilecek miyiz? Boşuna çıktık geriye. Yok alamayacağız.
Hesabı kapatalım.
Tam kule ne var burada?
Okey. Sorun ne? Can çalmamız var arkadaşlar. Ayar çalmamız var. Canımızı direkt fullleyeceğiz. Mana harcamasam mı acaba diye düşünüyorum ama şu wave itmek için mecbur harcayacağız ya mana. Baksanıza of. Clear inanılmaz abi. Böyle bir wave clear yok ya. Karanlık ama bana değil. Wave clear yok arkadaşlar. Güzel.
Kanamamı durduracak kadar.
Oh, plate de aldım acı. Allah, adam ağzıma sıçtı. Adam ağzıma sıçtı. İki kere counterlandık. Aha. Abi ignite attı. <laughs> İki kere counterlandık. Gördünüz mü abi? E attı. E attım çıkamadım. R attım ulti attı çıkamadım. Kuleden üç hit falan yedim ya. altı yüz vurmuş. iki hit yemişiz galiba. Şimdi Sett ne yapmış? Aa, Sett armor bot olacak galiba ben az vurayım diye ama sorun değil. Ya Sett'te benim takası gibi gibi çıkmam lazımdı. Az önce o olmadı. Tek yedik acı. Şarjörü değiştirmedik, ona vurduk neyse. Böyle yapalım. Lane'i itip bir tane daha plate almaya çalışacağım. Kuleye bayağı darladım. Minyon da bayağı öndeyiz. Ama bir tek az gibi minyonum. O kadar çok iyi bir farm yapmama rağmen niye az lan minyon? Değil mi? Minyon az bir tek, fark ettiniz mi? Bir tık az. Niye bilmiyorum ama bir tık az. Armor botu alabiliriz arkadaşlar. Saldırıcı botu alabiliriz. Can çalma botu yapacağım için saldırıcı botu iyi olmaz mı sizce? Bence olabilir ya. Oh, setin iki tane plate'i kaldı acı. Herald'ı alt top açıp. Sen, sen neymişsin be? Ha bok yedik.
Körleme. Şimdi kim karanlıkta?
Alanın içine girersem belki bir şeyler yaparız. Güzel. Can çalma canıyım ya. Of, ölme ölme. Aa, yetişti. Tamam neyse neyse güzel güzel güzel. Word word word. Wave alması lazım. Word lan word. Ah be. Bir kill daha alabilseydik. yüz gold bekler miyiz? Bekleriz. Wave gidecek zaten. Güzeldi. Aslında Nocturne biraz orada bizi counterladı. Bir flash attı Nocturne ya. Red buff da çok fazla vurdu. O alanın içindeyken Nocturne W'su engelledi. Bir bekleyelim elli gold. Öyle gidelim abi. Şu item bayağı avantaj sağlayacak bize. Üşendiğim için teleport atıyorum hocam. Yürüsem iyi olurdu ama çok üşeniyorum ben böyle yürüme işlerine.
Oyun oynayacağım.
Koyuyorum T P için. T P'nin pek bir şey yok zaten öyle game'de. Bir daha da gank yiyeceğimi düşünmüyorum. Topta bir buçuk plate kaldı. Nerede aldık toplayın? Ultisi geldi bunun ama şu an beni kesemez. Şu an beni hiçbir şekilde kesemez hocam. Vurdu mesela bunu. Yani mesela bu hasar attı ya bana, hiçbir şey değişmedi. Bak görüyor musunuz? Canım fullendi. Bak bana vurması hiçbir şey değiştirmedi acı. Ben direkt fullledim. Bota bile basmaya gerek yok. Yani bana vursa bile bota kasına çıktığım zaman direkt fulleniyorum ve kendisinin canı şu an yarımda, bak görüyor musunuz? Sinirlendi şu an, çok sinirlendi.
Sabır.
Ultisi var değil mi onun?
E kanka ne yapacağım burada? E. O lan! <laughs> Ya bunu beklemiyordum. Edip öldüm ya. Çok vurdu oğlum. iki yüz elli mi ne vurdu? Benim hatam burası. Bir plate kaldı. O plate alabilirsem iki dakika süremiz var. Ignite'i yok çocuğun. Aslında Ignite biraz kantradı bize ha. Can çalmamız azaldı bir tık. Okçun acaba Herald mı alıyor ya? Şu an bir işkillendim arkadaşlar. Herald'daysa engellememiz gerekecek. Herald'ı alırsa problem olabilir. Çok güzel. Onu da yakala. Onu da yakala. Bu ne? Bu ne abi? Arkadan bir free kill geldi. Okey. Bunu yakala. Oy, tertemiz tertemiz. Hemen toptan kule alalım abi. Çok güzel. Herald'ı iyi ki engelledik. Herald'ı alması kötü olurdu. Çok güzel oldu burada hacı. Benim damage'im bir tık az ama fark ettiyseniz. Yani bu, bu oyunun kötü yanı şu, erken oyunda pek vuramıyorsunuz arkadaşlar. Devamlı hasar da çok zayıf oluyor. Ama belli miktar crit'ten sonra şampiyon bayağı bir vurmaya başlıyor yani. Oğlum ne biçim Q attın. Ben kule aldım ya. sekiz saniyesi var. Büyük bir hiç acele etmeden vuracağım. Kule her türlü aldım buradan. Tamam, geçmiş olsun. Kuleyi çektik. Güzel, yirmi saniyemiz var. Alırsak altı yüz gold gelecek. Hadi oğlum. Hadi yavrum, ver parayı. Tık tık. Güzel. Bir wave'de itip base atarsak tamam hızlıca. Set dokuz level. Ben on bir olacağım şimdi. Ne oldu, arkasından Nocturne falan mı geliyor? Oha. Yuh. Ee. Çok güzel. W atamadım. Ne oldu kankalar? üç top yapmıştınız. Ha? Ne güzel. Sen ben, ben, ben mi keseyim? Of, o kadar güzel oldu ki şu. O kadar güzel oldu ki. Top lane'de bir şey vardı, aksiyon. Oo, Red Buff da var acı burada. Oo, Nocturne kankam sen seviyorsun ya top lane'i. Gel bakalım. Flash çok iyi geldi. Flash olmasa çok kötü bayılırdık orada. Ben şu redini alacağım arkadaşlar. Şu wave'i iteceğim, base atacağım. Şu Q bak, görüyor musunuz? Mükemmel bir wave clear abi. Mükemmel. Şu ormanda döneceğim. Şimdi benim gücüm artmaya başladı. Şimdi yavaştan itemleri bitirdikçe güçleneceğiz. Hayvan gibi can çalma yapacağım. Böyle bir koyacağım, böyle beş yüz can çekeceğim. Mesela kritim de olsa güzel olur ya bu can çalma, biliyor musunuz?
Tamam Sett kankam sen farma koş. üç bin gold'umuz var. üç bin elli diyor. Tamam, kana sonuç da bitti. Çok güzel be. Bunun kana sonuçta mahvolmuş alalım arkadaşlar. Crit olarak da yani ebedi alsak aslında son item olarak çok iyi olur. Can çalma artırır ama emin değilim. Dominik'le iyi olur ama zırh deşme de istemiyorum ya. Çok vuramayacağız ama can çekeceğim şey vurunca, Vladimir'e diğerine vurunca. Diyelim toplayın. Ejderha da var. Oo. O ne abi? Bu ne? Smite atmadı. Oo, bait varmış. Bait varmış. Fena bait varmış. Of, çok güzel ama damage etmedi. Öldüm lan Eko. Yo, bir şeyler oldu orada ama görmedim. Ortalık karıştı, kazanmışız. Güzel. Bot lane'imiz yetişmiş galiba, sonunda kazanmışız. Bize Lulu var oğlum. Oy, Lulu var lan. Direkt win, direkt win. Direkt win arkadaşlar. Lulu eşittir win. Set var burada bir yerde. Set vardı. Topa çıkıyor mu? Yok. Mid'de okey. Ben buraya yarayacağım acı. Şöyle güzelce yarıyorum burayı. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Tık tık. Gel, kule gel bakalım buraya. Şu kuleyi alabilirsem ama adamlar doğar. Bir deneyeceğim şansım. Red buff'ım da var. Bakar mısınız hasara? iki yüz on beş iki yüz on beş vuruyoruz. Vladimir geliyor.
Ben onu durduracak kadar.
Vladimir bana vurdu ama ben şimdi bak direkt canım geri fullledim.
Işıklar söndü.
Çok güzel. Çok güzel. Vladimir Ghost'unu da aldım. Çok güzel ulti set kanka. Hop canım geri fullledim. <laughs> Çok iyi değil mi ya? İnanılmaz kanser build'imiz ha. Bart'tan can çekebiliyoruz mu? Hayır. Okey. on üç levelim, on level adam. Bak o kadar öldük. Şeye verdik. yüz kırk iki farm yapmışım. Adam farm yapmış üç. Güzel. Ver oğlum kuleni bana. Ver yavrum benim. Tık tık. Hadi görüşürüz. Şimdi mahvolmuş olalım arkadaşlar. O da can çalma verecek. Saldırı botu alacağım. Defansif bir şey gitmek istemiyorum. Seri seri vurup hızlı can çekeceğim. Biraz kanser build olacak. Güçsüz olacak ama güçlendiririz yavaş yavaş diye düşünüyorum. Teleportum var. Nereye atayım? Nokçun oraya doğru gidiyor. Şuraya bir teleport. Süpersin. Sen mükemmelsin ya. Hadi oğlum. O hemen flashlar atıldı. Güzel. Teleport bir tık boşa gitti bu oğlum ama olsun. Einstein flash'ını aldık. Belki buradan bot kule çıkartırız. Çok hızlı koşuyor ya. Sarı bot almış. At. Benim at. Aldık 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 hadi. Hadi oğlum.
Kanka ben seni base'e keserim. Base'e base'e. Tamam görüşürüz. Canım inmedi bile. Maçta bitti yine oğlum dakika on beşte. Biraz daha feedleseydik acaba. Biraz feedlemek lazım ya. Şöyle o vuracak bir şey yok burada. Şuraya vuralım. iki bin yüz gold diyor mahvolmuş ya. Şu an kaç can çalmam? Tık iki yüz altmış dokuz. Yok iki kere çektik. yüz altmış yedi. üç yüz kırk bir. Oo çok güzel. Crit geldi lan. İnanılmaz can çekiyoruz arkadaşlar. Crit'e biraz destek yapabiliriz belki. Ama nasıl bir destek bilmiyorum şu anda. Oğlum intihar çok erken lan. Şuraya alalım. iki bin yüz diyor. bin yedi yüz geldim. Yapış kanka arkandayım. Çok güzel. Ya böyle bir oynayış şekli yok Alistar kardeş. Gel oğlum buraya. Burada Kai'Sa vardı. Ben seni sattığım gibi oldu ama Kai'Sa kesiyorum. Tamam Kai'Sa'yı kestik ama sanki burada bir tık ters köşe kaldık. E kanka. Canım inmiyor ki hacı. Yürümek sorun mu ya burada? Yürüme işi olmasa. Ölmüyorum lan. Şş, ölmüyorum lan. Hala. Ölmüyorum lan. Şş. Ölmüyorum. <laughs> Ölmüyorum oğlum. Ugh, çektiğim cana bak. Uf neymiş lan bu böyle? Lan büyük milyon kaçtı neyse. Çok iyi ya. Adamlar öldüremiyor beni usta. Öldüremezsiniz beni. Harbi ölmüyorum lan. Bu iyi değil mi? Abi yine F F verdiler. Hem de beş kişi birden F F verdi ya. Yine abarttık arkadaş. Ya adama bak iki üçtüm ama e, bu Graves'ın işte bu arkadaşlar erken oyunda vurmuyor ama oyun ilerledikçe ölümsüz oluyor. Ölmüyor ve harbi öldüremiyorlar ya. üç kişiyi kesemiyorlar. Tito'lar, F F'ler. Ulan League of Legends. Maçlar uzun sürer diyorlar ama hiç uzun sürmüyor. on beş yirmi dakika F F. Seri seri F F'liyorlar. yirmi yedi K vurmuşum. Hasara bakar mısınız? Yuh ya. Harbi diyorum. Aslında takımda pek vurmamış ya. Ben biraz fazla vurmuşum. Güzel de bence. G G V P diyelim. Teşekkür ederim. Benim unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.